Arkadaşımın arkadaşı daha doğrusu, ben tanımıyorum. Hiçbir şey yok. 3-4 gün önce telefonda gayet böyle sağlıklı bir konuşma yapıyorlar. Bugün mesela kızcağızın vefat haberini aldık koronadan. Ha, bunlar gerçekten artık korku boyutunu çok fazla arttırdı. Hani ben burada felaket tellallığı yapmak istemiyorum. Fakat hani böyle aman şu ünlü oldu atlattı, bu ünlü oldu, işte şu ne oldu atlattı falan falan gibi rehavet çöktü birçoğumuza. Ondan sonra tabii ki yayıldı bu. Dolayısıyla sizden ricam ve bunu yaşamış bir insan olarak söylüyorum ve artı söylüyorum. Ben hafif atlatmış bir insan olarak söylüyorum. Lütfen bu işi ciddiye alın. Maskeyi öyle hani sadece yasak işte ceza gelmesin diye değil, gerçekten kendinizi korumak için takın. Efendime söyleyeyim, sosyalleşmeyin. Kimseye gitmeyin, gelmeyin. Çok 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 zaruri bir şeyiniz yoksa da insanlarla çok bir araya gelmeyin. Ben bir iki böyle paylaşım yapıyorum işte arkadaşlarımla bir araya geldiğim. Ama gerçekten hani böyle onların artık kimisi antikorlu atlatmış, test sonuçları alınmış falan falan gibi emin olduğumuz ilişkiler içerisinde böyle bir araya geliyorsak geliyoruz. <coughs> Onun dışında gerçekten hem sizin için riskli hem karşınızdaki görüştüğünüz insan için riskli. Ama ölmek istiyorsanız, yok benim canım umurumda değil, başkalarının da canı umurumda değil diyorsanız takılmaya <laughs> devam edin. Ama bu işin çok sıkıntılı, çok insanı yoran, çok perişan eden bir süreci var. Tekrar ediyorum, bu süreç bir de en yani hafif atlatanlar grubunda olmama rağmen bunu söylüyorum. Dikkat etmek gerekiyor. Ben hala korumaya devam ediyorum kendime. Çünkü biz Hamdi ile tam toparlandık dedik. Bu sefer kızım ki o kadar korumaya rağmen ama aynı evin içindesin işte bir şekilde çocuk da oldu. Şu anda ilk Naz'la mesela Covid. Ayrı ayrı odalardayız falan. İnşallah hep beraberce atlatacağız bu işi. Çok sıkıcı. Bir şey daha söyleyecektim. Hayatınızda başka bir şey oluyor. Yani başka bir sayfa açılıyor. Yemin ediyorum korona <laughs> öncesi ve sonrası diye bir şey var. Yani hiçbir şey aynı olmuyor hayatınızda. Koronadan önceki gibi olmuyor. Ne kafa yapınız, ne davranış biçiminiz, ne hafızanız. Birçok şeyi hatırlamıyorum diyorum size. Gerçekten söylüyorum. Bunun adı bunama mıdır? Bunun adı geçici bir şey midir? Kelimeleri unutuyorum. Konuştuğumu unutuyorum. İsim unutuyorum. Hani bunlar herkes hepimiz oluyoruz diyebilirsiniz ama Benimkinde biraz daha enteresan bir durum var. Dolayısıyla da buradan merak edilen, bana sorduğunuz işte soruları topluca bir cevaplamak mahiyetinde şöyle kısa bir canlı yayın yapayım dedim. Of, İnşallah ne bileyim ben söylediklerimin bir faydası olur. Yani hepimiz nasıl olacağız falan diye bir şey yok. Olmak zorunda da değiliz. Sadece önlem ve korumamız gerekiyor kendimize. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.